Genellikle göz önünde gizlenen bu olağanüstü oluşumlar yapımı bin yıla yayılabilen bir güzellik dünyasını özetliyor. Ama jeotlar tam olarak nedir? Nasıl oluşurlar ve onları nerede bulabilirsiniz? Tozlu, kurak bir arazide yürüdüğünüzü ve görünüşte sıradan bir kayaya rastladığınızı hayal edin. Pürüzlü dış yüzeyi göze çarpmayabilir. Ancak içinde yatan şey kesinlikle dikkat çekecektir. Jeotlar dünyamızı şekillendiren, jeolojik süreçlere bir bakış sunan dünyanın en muhteşem hazinelerinden biridir. Jeotlar genellikle renkli kristallerle kaplı, küresel şekilleri ve iç kısımları ile karakterize edilen jeolojik oluşumlardır. Yunanca dünya benzeri anlamına gelen geodies kelimesinden türetilen bu eşsiz yapılar hem bilim adamlarının hem de mücevher meraklılarının dikkatini çekiyor. Jeot terimi volkanik ve tortul kayaçlarda bulunan belirli bir oluşum türünü tanımlar. Bu küresel kayalar volkanik lavlarda kabarcıklar olarak veya daha sonra mineral bakımından zengin yeraltı suyu ile dolan tortul kayaçlarda hayvan yuvaları, ağaç kökleri veya nodüller olarak başlar. Milyonlarca yıl boyunca bu su boşluğun iç duvarlarında mineral katmanları biriktirir. Yavaş yavaş bu mineraller kristalleşir ve ametist, kalsit veya selestit gibi çeşitli kristalleri içerebilen yoğun bir kuvars veya diğer silikatlar tabakası oluşturur. Bir jeot doğal olarak veya insan müdahalesiyle ayrıldığında canlı, sivri kristallerle kaplı bir iç boşluk ortaya çıkarır. Bu kristallerin boyutu, rengi ve deseni boşluğu dolduran suda bulunan minerallere bağlı olarak değişir ve her jeodu benzersiz ve doğal bir sanat eseri haline getirir. Koleksiyonerler ve jeologlar jeotları yalnızca güzellikleri için değil, aynı zamanda dünyamızı şekillendiren jeolojik süreçler hakkında bilgi sağlama yetenekleri için de değer verirler. Jeotlar, kayaların içindeki içi boş boşluklar yavaş yavaş mineral birikintileri ile doldurulduğunda oluşur. Jeotların çoğu tortul kayaçlarda ve volkanik kayalarda hava kabarcıkları olarak çevre koşullarının mineral yağışına elverişli olduğu alanlarda gelişir. Tortul ortamlarda ayrışmış ağaç kökleri veya hayvan yuvaları tarafından bırakılan boşluklar yeraltı suyu ile doldurulur. Bu yeraltı suyu kuvars, ametist, kalsit ve diğer mineraller gibi çözünmüş mineraller açısından zengindir.
Zamanla bu mineraller içi boş boşluklarda gelişmekte olan jeotların iç kısmında biriktirilir. Volkanik kayalarda soğutma işlemi sırasında hava kabarcıkları sıkışabilir ve sonunda benzer mineral bakımından zengin yeraltı suyu ile dolabilir. Bu cepler kristal oluşumu için mükemmel koşulları sunar. Mineral yüklü su boşluktan akmaya devam ettikçe buharlaşma ve kimyasal değişim süreci minerallerin çökelmesine ve boşluk duvarlarına yapışmasına neden olur. Bu küçük kristallerin oluşumuna yol açar. Uzun süreler boyunca bu kristaller boyut olarak büyür. Mineral katmanları birbiri üzerine inşa edilir ve yavaş yavaş jeotları bu kadar büyüleyici kılan daha büyük kristalleri oluşturur. Çoğu jeotun küresel şekli kabaca küresel bir formu korumak için her taraftan içe doğru büyüyen ilk boşluğun duvarları etrafındaki minerallerin düzgün bir şekilde birikmesinin doğrudan bir sonucudur. Kristalleri oluşturan aynı mineraller onlara renklerini de verir. Ayrıca diğer elementler boşluğa girdiğinde benzersiz gölgeler oluşabilir. Peki hangi mineraller hangi renkleri üretir? Demir kristallere kırmızı veya mor bir renk verirken titanyum mavi oluşturabilir. Manganez pembe kristaller üretebilir ve nikel veya krom yeşil oluşturabilir. Jeotlar tipik olarak kristal kaplı bir boşluğa sahip içi boş küresel kayaçlardır. Jeotlar genellikle çöller, volkanik kül yatakları ve kireç taşı alanları gibi jeolojik koşulların oluşumunu desteklediği bölgelerde bulunur. Jeot aramak eğlencelidir ve özellikle birçok jeot erişilebilir ancak maceralı ortamlarda bulunduğundan oldukça ödüllendirici olabilir. Volkanik aktivite alanlarında oluşan jeotlar genellikle zarif kristal oluşumları ve çeşitliliği nedeniyle en çok arananlardır. Keşif sırasında açılmamış bir jeotu tanımlamak, özellikle bu jeolojik hazineler sıradan kayalar arasında gizlendiğinde heyecan verici bir zorluk olabilir. Potansiyel bir jeotu tespit etmek için benzersiz oluşum süreçleri nedeniyle jeotların tipik şekli olan küresel kayaları arayın. Bu kayalar genellikle engebeli ve pürüzlü bir dış yüzeye sahiptir ve kısmen tortul kayaya gömülü olabilir. Bir diğer özellik ise ağırlıktır. İçindeki içi boş boşluk nedeniyle jeotlar genellikle göründüklerinden daha hafiftir. Bu kriterleri karşılayan bir kaya bulursanız açılmamış bir jeot olabilir.
Kayaya hafifçe vurmak da ipuçları sağlayabilir. İçi boş bir ses bir jeotu katı kayalardan ayıran, içeride bir boşluğun varlığını gösterebilir. Bu basit ipuçları potansiyel jeotları daha az dikkat çekici muadillerinden ayırt etmenize yardımcı olacaktır. Bir jeodu güvenli ve etkili bir şekilde açmanın birkaç yolu vardır. Popüler bir yöntem, temiz bir kesim sağlayan ve içindeki kristalin mümkün olduğunca çoğunu koruyan elmas bıçaklı bir kaya testeresi kullanmaktır. Bununla birlikte bir kaya testeresine erişiminiz yoksa daha geleneksel bir yaklaşım kullanabilirsiniz. Çorap ve çekiç yöntemi. Bunu yapmak için jeodu parçaları içerecek şekilde bir çorabın içine yerleştirin. Ardından çatlayana kadar bir çekiç veya kaya kıracağı ile hafifçe vurun. İster testere kullanın, ister çekiçle kırın. Bir jeodun içinde ne olduğunu ortaya çıkardığınız her an heyecan vericidir. Sevgiyle hazırlandı. Umarım katkısı olur. Teşekkürler.